Devlet dünya kadar tarıma destek veriyor. Köye gidip çalışıyor mu bu gençler? Genç işsizlik diyorsunuz ya. Gidip çalışıyorlar mı? Yok. Beğenmiyorlar. İşsizlik değil. Bunun sorunun adı işi beğenmemek. Dünya kadar köylerde tarlalar boş duruyor.
Gidip tarlalarda mı çalışacak?
Mühendisin.
Hangi akıl, hangi mantık?
Devlet herkese iş vermek zorunda mı?
Devlet herkese iş vermek zorunda tabii.
Efendim ben çiftçiyim bak.
Değil.
Devlet işini vermek zorunda. Devlet insana bakmak zorunda.
Dünyanın...
Devlet insanına iş imkanları yaratmak zorunda. Siz neye, hangi akıldan gidiyorsunuz ya?
Güzel, doğru söylüyor abim.
Tamam, benim aklımı beğenmiyor.
Güzel kardeşim, ben altmış yedi yaşındayım.
Sen o zaman zaten yoluna köpeklik yapıyorsun.
kırk senedir çiftçilik yapıyorum.
Başka bir şey değil.
Buğday kaç para ya?
Bilmiyorum.
Gübreye kaç tane zam geldi? Mazota kaç tane geldi?
Tamam.
Desteğe niye tarıma, kaç kuruş veriyorsun tarıma destek ya?
Ben mi veriyorum?
Hayır, konuşuyorsun bak, tarıma destek diyorsun. Ben çiftçiyim.
Tamam buyur sen konuş, hiçbir sorun değil.
Kayıtlı çiftçiyim ben, kayıtlı.
Tarıma destek veriyor.
Yemin ediyorum acım ben. Hem emekliyim.
Hı, tamam amcayla amca abi.
Ne emeklisisin biliyor musun?
Ne emeklisin abi?
Çiftçi Bağkuru.
Tamam yani kötü bir şey mi o?
bin üç yüz lira maaş alıyorum, bin üç yüz lira. Ve de altmış yedi yaşındayım. Acım ya, acım. Saman dıştan geliyor. Arpa dış...
Amca telefonunu bir çıkartsana. Acım diyorsun ya, telefonunu bir çıkart amca.
Arpa... E?
Telefonunu bir çıkartsana.
Ya benim, ben gerçek bir insanım.
Tamam.
Telefonum da bu.
Tamam.
Adresim de, hürriyetim de burada bak.
Tamam bir şey demiyorum bak.
Ya tamam da boş konuşuyorsun.
Olabilir. Neyi hangisini boş?
Bizim var ya, bizim gırtlağımıza kadar, gırtlağımıza kadar borç yığılmış. Çiftçi nerede çiftçi? Gidiyorsun var ya, karga soğanı getiriyorsun dışarıdan. Benim soğanım orada, patatesim orada, buğdayım orada. Bana fiyat verme. Önce, önce toprak mahsulleri ofislerini aç.
Ben kimim ki ben sana fiyat vereyim?
Ya anlatıyorsun bak, anlatıyorsun.
Ya bana fikrimi sordu, ben de söyledim.
Ya sen diyorsun ki bak çiftçi çok rahat diyorsun.
Ha neyi diyorsun? Rahat demedim.
Vatandaş diyorsun var ya, vatandaş iş beğenmiyor diyorsun.
Demedim.
İş nerede ya?
Amca bak.
Bak.
Bak orada lafım var.
Ya bizim her şeyimizi satsan var ya, çiftçinin, çiftçinin her şeyini satsan çiftçi.
Gübre parası almıyor musun? Gübre parası almıyor musun?
He?
Gübre parası almıyor mu?
Ne?
Gübre parası.
Ya ne gübre parası?
Mazot parası vermiyor mu sana?
Kaç kuruş veriyor bu Kaç kuruş veriyor?
Mazot parası vermiyor mu sana mazot parası? Kaç kuruş versin?
Bakıyor musun? Sen boş konuşuyorsun ya.
Tamam.
Sen boş konuşuyorsun bak.
Acım diyorsun be. Cebi ya bir de ya, yamak pantolon yok hani. Yamak pantolon giy de göreyim ben çiftçiysen.
Lan yamak aldı mı hemşerim?
Amca sen iş arıyor musun?
Ben çiftçiyim, çiftçi, çiftçi.